Merhaba, nasılsınız?
Buraya mı koyayım?
Herkese merhaba. Bugün sizlere bir itiş antrenmanını göstereceğim.
Bence konuşan alsın o kadar.
Bence de.
İtiş antrenmanı detayları, itişte nelere dikkat etmeniz gerekiyor. Bunların hepsini detaylıca antrenmanda anlatacağım.
Mevzular açık.
Sonrasında da tekrardan detaylarının hepsini vereceğim. Bugün <laughs> ne yapıyorum?
Buralar şeydir.
Ben
Şaka takılı.
şaka takılıyor. Burada pire var. Geçen videoda çekmeyi unutmuştum. Klasik ama şu an 150 gram pirinç unu. Üzerine bir tane muz. Bir de bir Monster alana ahududu hediye Migros varmış.
Bir tane falan.
Onu aldık. Öyle bir kampanyadan yararlandık. Bir tane daha ahududu. Bugün hep beraber itiş yapacağız.
Bir şey demek ister misiniz Yiğit Bey?
Ben bugün bench PR deneyeceğim. 160 deneyeceğim. 160 atmayı deneyeceğim. Hayatımda ilk kez elime alacağım bir ağırlık olacak.
La ben de mi bench yapsam?
O yüzden heyecanlıyım. Bu kadar. Sana geçelim.
Ben
Kendisi Fas'tan yeni geldi.
Kendisi 300 gram karbonhidrat yiyor şu an.
1 yaşında yüzüyor.
Ama 5 kilo alıyor her hafta.
350.
350 mi yiyor?
Şu an 350.
Off günde ne kadar?
Off günde 200.
Kilo alıyor.
Evet.
Bununla kilo mu alıyorsun ama?
Kilo almıyorum, vermiyorum da. Büyümeye devam ediyorum. Geldiğimden beri zaten anasını satayım.
Vay derdini sikeyim.
Bay derdini sikeyim abi.
La oğlum kim büyümek istiyor? Asansör gibi olduk iyice ya.
Ben büyümek istiyorum.
Obez oldum iyice.
Ben büyümek istiyorum.
İsmini vermek istemediğim kişilere benzedim.
Ben de okuyorum.
Sen de büyümek istiyorsun.
Hepimiz büyümek istiyoruz. Kameraman gizemli.
Kameraman mal.
<laughs>
Buraya kim lazım?
Kimse lazım değil şu an ya.
Ne?
Yalan olmasın.
Neyse tamam. Tamam.
Tamam.
Gerçekten tam bir dalga.
Şimdi salona geldik.
Oğlum dursana ya.
Salona geldik. Bugün bir farklılık yapacağız. 2 yıl sonra ilk defa bench yapacağım. Tam 2 yıl sonra. Bakalım kaç yapabileceğiz. Pilate'den önce son artık bir güç denemesi. Sonra bu işleri bırakıyoruz.
Çok utandım.
Sadece optimal. Bundan sonra öyle yani. <laughs>
Kara geceler üzerime tit. Ahmet'e telif. Şuraya şarkı açayım şöyle. 90 takipçili YouTube kanalı telif yiyor. Hayırdır? Hayırdır baba? Burayı çeksene oğlum. Adamın sete hazırlığını çeksene şekil şekil. Arkadaşlar kameramanı kusura bakma, yarrak kafa biraz ya.
Oh.
Yok. Şapkanın çıkmasıyla birlikte anrek etti. Vücudu da anrek etti.
Gerek var mıydı Belhanda?
Yapar mıyız bir şeyler?
Gerek var mıydı Belhanda? 140 banko. Bak.
TR ne champ'ti amına koyayım? Powerlifting.
Power Skin Şampiyon.
2021 mi? 2022 mi? 2023 eski Power şampiyonu. Yeni bodyci.
Hayırdır baba?
Gireceğim mi la 120? Burada şey. Göktuğ abi.
Selamünaleyküm.
Göktuğ abi.
Utanıyorum ya. Çok utanıyorum, yapmayın.
Kardeşim çekmezsek.
Kanka Gökdeniz alsın.
Göktuğ abi de biz. Şimdi bir 140 deneyelim bakalım kaç gelecek. Ona göre arttıracağız ya da aynı kalacak.
Thanks God. My watch.
3, 2, 1. Bırak. Nasıldı?
Ne kadar rahat attın abi lan.
Tamam.
Evet.
Gerçekten iğrenç bir herif.
2 yıl sonra ilk bench.
Ama ben zaten anlamıştım onu. O Fortnite oynarken o karmaşadan çıkamadı ya, ben orada anlamıştım zaten.
Haydi. Aferin lan. Çok iyi. Hadi birlikte bir tane daha.
Yardım et. Bırak, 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 bırak. Haydi. Easy. Sende, sende, sende. Var ya daha da iyi yaparım da. 2 yıldır yapmıyorum. Bir alışsam amına koyarım yani. Fena bir set değildi. 2 yıl sonra 160'la kendi başıma 3-4 tane attım. 2-3 tane de destekle. Ama üstüne gitmeyeceğim yani sakatlık çıkmasın diye. Ama seneye 200 bench belli kesin. Şimdi back off.
Şimdi bench'i bitirdik. 100 yılda bir görülecek bench tutulmasına yakalandık yani 2 yıl sonra. Bundan sonra prep'e kadar yok ama seneye bekleyin. Seneye bekleyin. Şimdi chest fly yapalım, ikinci hareket. Sonra birkaç presle bitiririz. Şimdi burada önemli olan detay, bunları aldıktan sonra göğsü olabildiğince dışarı çıkartıp kolları değil bisepslerinizi birbirinize getirmeye çalışıyor gibi düşünmeniz lazım. Bu şekilde göğsünüz en iyi şekilde sıkışır. Bu hareketten de bu kadar. Bir dahaki harekette görüşmek üzere.
Tişörtten damar mı?
Arkadaş 67 hareket.
Çekiyor mu? Şimdi yalandan.
Kesiyor mu?
Yalandan bu kaç kilo lan? 44. Yalandan, hafiften biraz da incline yapalım. Antrenmanı çıtır çıtır bitiririz.
Yalan abi.
Başlattın mı? Biraz yakınlaştır bana.
Herkese merhaba tekrardan. Antrenmandan çıktım. Burada post workout içeceğini içtim. 50 maltı 30 V içiyorum. Bu da antrenman sonu direkt vücudu katabolikten anaboliğe geçirmek için önemli bir şey aslında post workout içeceği. Bunu içtikten yarım saat sonra da iki öğünümü yiyorum. Ondan sonra da iki öğün daha var. Bu ara 3 öğün öncesi, 3 öğün sonrası şeklinde 6 öğün yapıyorum. Bayağı fazla bir kalori alımı var. Şu an cruise'a geçtim. Bir 4 hafta kadar falan dinlenme yapacağım. Ondan sonra zaten prep başlayacak. 16 haftada prep. Sonrasında Eylül'de inşallah klasik fizikte podyumda olacağız İzmir'de. Şu an için anlatacaklarım bunlar.
Gel ya.
Bugün bir bench günü yaptık hep beraber.
Ananı sikeyim.
Harbiden <laughs> mahvolduk yani. Şu an eklem inşallah, yani eklemde bir sıkıntı yoksa yarışacağım Eylül'de. Varsa bilmiyorum artık yani. Neyse, YouTube için bir bench günü yapalım dedik. Bayağıdır da yapmıyordum.
Sıkıntı varsa Türkiye Paralimpik'teyiz.
<laughs> İşte bir bench'te gücümüzü görelim dedik. 160'la 3-4 tane falan attım. Bizim için iyi. Bir dahaki off sezon için artık bench yapacağım kesinlikle. Bir 180-200 kiloları görmek istiyorum yani.
180 garanti.
180 atarım bence de. 200'de zorlayacağım yani. Burada da
Manitasıyla konuşuyor, manitasıyla. Ay biliyorum sikerim.
ya anlatacağım bu kadar. Çok da uzun tutmak istemiyorum videoyu. Çok sıkıcı oluyor o zaman. Zaten antrenmanda anlattım yapılması gerekenleri. Çok antrenman kısmını uzun tutmayacağım. Artık videoları biraz daha kısaltacağım. İstek olursa uzatırım yani. Şimdi itiş çektik. Bacak çektim. Bir de çekiş antrenmanı çekeceğim. Sonrasında bu seriyi yavaştan bitirip bambaşka bir seriler yapmayı düşünüyorum. İşte beslenme hakkında, sonra sindirim hakkında, kardiyonun önemi hakkında vesaire. Hepsini ayrı bir YouTube videosunda ayrı ayrı detaylı anlatacağım. Bu şekilde YouTube kanalında böyle yarışa kadar videolar gelecek yani. Sonra yarışa yaklaştıkça da daha çok yarış sürecinde neler yaptığımı anlatırım. Sonrasında zaten artık yarış. Ondan sonrasına o zaman bakarız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bugünlük bu kadar.
Kalçam kırıldı amına koyayım.
Sonrası düşünceler.
Oh!
Oğlum gözüne bak, gözüne bak. Ah.
Met mi içiyor?
<laughs> Gözüne bak amına koyayım.
Kanka son tekrar dirseğim geliyordu öne doğru. Kalçam bir ağrıdı leg drive atarken. Sol taraf büyük ihtimal sakatlandım. Belden alt.
Saçmalama.
Çok yüksek ihtimal. Bu soğuyunca ağrıyacak feci. Ama sıkıntı yok. Üstümde bir şey yok. Değdi.